Şuraya gel. Heh.
Bak şurada yerde kuş.
Tamam. Heh.
Çekeyim abi, bir saniye kuşu çekeyim. Nerede abi?
Görüyor musun kuşu? Bak. Çalının dibinde.
Heh, gördüm.
Korsan çek, korsan çek.
Nasıl yatıyor?
Şimdi benim önümden geri çekil, düşersin.
Çekti mi korsanı?
Nasıl yatıyor? Çektim abi. İkisini bir çekiyorum şu anda.
Başka bir tane daha olabilir ha. Korsan oraya bakmıyor çünkü. Bunu vurmayalım bari.
Hadi korsan.
<laughs> Uçurayım mı? Tüfekle vurayım mı onun kafasını?
Korsan vurma ya.
<laughs>
Hadi korsan.
Yok yok abi.
Hadi.
Kuş.
Korsan. Hadi oğlum. Hadi oğlum.
Gel kızım. Gel.
Yok yok.
Heh. Göz gözeyiz ibne ya. <laughs>
Hayvan iyi.
Bıldırcınımız.
Uçurayım mı?
Bunu YouTube'a atacağım abi, haberiniz olsun da.
Yok, bunu biz zaten vurmayacağız. Vurursa da patlatacağız. Yolmayacak bu iş.
İşte.
Hadi oğlum.
Hadi oğlum. Çık. Hadi. Uçacak şimdi.
Evet Haydar abi, sen geç oraya. Kaldırayım mı abi?
Yok yok yok. Hadi be. Hareketlere bak ibnenin ya.
Kalkmıyor ya.
Kuşumuz da
Başka yere bakıyor. Bak bak bak. Gördü bak. Gördü gördü.
gördü.
Bak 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 bak.
<laughs> Adam fena ya.
Bak bak.
Hadi. Gidiyor. Evet, düştü kuşumuz.
Ulan patlatmayayım diye alt atayım.
<laughs> Bravo abi.
<laughs> Bu sefer de kaçırıyordu az kalsın.
Getir oğlum. Getir. Getir.
Abi 20 kalibrenin attığı mesafeyi görüyor musun?
Getir. Getir Korsan. Getir oğlum.
Bravo Haydar abi.
Korsan he he.
Yok ya anacığım, o bende değil ki.
Gel he he.
O ne oluyor?
Korsan. Getir. Gel oğlum. Aferin. Aferin.
Vurduğumuzdan çok gürültü ediyoruz lan biz bu köpeğe.
Aferin. Getir. Aferin. Aferin benim oğluma. Aferin. Getir. Getir. Gel. Gel neredesin? Gel. Gel burada. Getir. Tamam getir. Ay. Gel. Buraya gel.
<laughs> Bulmuş kuşu.
Afiyet olsun mu?
Getir. Buraya gel.
Yok.
Tamam tamam.
Aferin. Gel buraya.
Evet abi, göster kuşu. Bravo. Hayır.
Sırayla havlamayın birbirinize ya.
Hayır.
Manyak mısınız?
<laughs> Tamamdır.
Tamam. Buyurun Haydar Bey.
Buyurun Haydar abi.
Efendim teşekkür ederim. Zahmet oldu.
Takoz gibi.
Tebrik ederim.
Rica ederim.
Evet, ava devam ediyoruz.
Beni